Çok kıymetli izleyenler, hepinize merhabalar. Yepyeni bir son dakika bilgisiyle sizlerle tekrardan beraberiz. Bizlere desteğinizi sağlamak amacıyla önce kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Elimize ulaşan son dakika bilgisine göre Suriye'yi operasyon sinyalinden hemen sonra sıcak bir mesaj geldi. Türkiye'nin iki hedefi vardır diyerek konuştular. Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ın Suriye devletine yeni bir askeri operasyon başlatma sinyalini vermesinden hemen sonra bölgede bulunan muhalif gruplardan Türkiye'ye destek mesajları gelmeye başladı. Erdoğan'ın harekat açıklamasından sonra Suriye'deki muhalif gruplar İngiliz haber ajansına konuştu. Muhalif grupların temsilcisi Türkiye'nin askeri operasyona katılmaya hazır olduğunu, Suriye Milli Ordusu'ndan Yüzbaşı Abdüsselam Abdurrezzak bölgedeki birliklere talimat verdiğini açıkladı. Yüzbaşı yaptığı açıklamasında hazır olmamız bir yahut iki gün sürecektir. Türkiye ordusunun yanına katılacak binlerce savaşçımız var diyerek konuştu. Suriye Milli Ordusu'ndaki yetkililer bu operasyonun bölgeye Türkiye'nin girmesiyle beraber başlayacağını, yetkililer açıklamasını yaparak Türkiye'nin iki hedefi vardır. Tel Rıfat, Ayın El Arap, bu bölgelerin alınması Cerablus, Tel Abyad'a bağlantı sağlayacaktır yorumunda bulundu. Suriyeli muhaliflerden üst düzey bir yetkili ise Ankara'nın yapacağı askeri operasyonun ne zaman başlayacağının henüz belli olmadığını fakat Türkiye ile beraber temas içerisinde olduğunu söyleyerek ikinci bir emre kadar operasyon ertelenebilir açıklamasında bulundu.